Tower Bridge'e doğru yürüyoruz şimdi. Evet. Evet, forward'umuz Tower Bridge, London Bridge burası biliyorsunuz. Böyle nehrin biraz daha aşağısına inmiş bulundum. Yakından şöyle size bu botu göstereyim. Evet. Evet, Tower Bridge'de doğru yürüyoruz efendim. London Bridge City Pier diyor. Böyle kaydımızı alıyor. Teddy yine bir arkadaş buldu. Renkli renkli köpeklerle muhabbette. İnsanlar böyle bakıyorlar bu muhteşem gemiye. Evet.
No nie.
Hemen Tower Bridge karşımızda efendim.
Got a little lick.
<laughs> Teddy bebekleri, işte köpekleri, herkesi çok sever bilirsiniz. Seviyor kafasına göre. Ben de hemen yakalayıp çekiyorum. Hemen bu botu bir kırkıncıdır çekiyorum. Hemen şöyle biraz daha ilerliyorum efendim. Tower Bridge'e doğru yürüyoruz efendim. O insanlar bu gemiyi içine giriyorlar herhalde. Yemeklerini, çaylarını içiyorlar. Biz Tower Bridge'e doğru şöyle ilerliyoruz efendim. Tower Bridge hemen tam karşımızda, gördüğünüz gibi muhteşem bir bina. Evet, Tower Bridge'in tam dibindeyiz efendim. Çok muhteşem bir yapı. Tower Bridge'deyiz efendim. Köprünün işte kolları, kanatları buradan başlıyor. Tamam mı? Biraz daha şöyle yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi etrafında böyle botlar motlar geçmek istiyor, durmak istiyor. Ne yapıyorlarsa onları da çekiyorum size efendim. Evet, köprü böyle işte. Açılıyor tabii. Ortası açılıyor. Büyük gemiler geçmek istediği zaman geçebiliyor. Tamam mı?
Evet. Evet, şöyle başını da size göstereceğim. Buradan şurası. Şimdi oradan öyle başlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi Tower Bridge'in tam böyle başındayız. Şimdi oradan yürüyeceğim yavaş yavaş. Tamam mı? Böyle hem Bridge'i görün hem beni görün arzu ederseniz. Köprünün önündeyim efendim. Evet, Tower Bridge'den böyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi memleket.
Arkadan çıkacağız bak birazdan.
İki G üç G B'den selamlar, saygılar. Londra'nın tam göbeğinden, London Bridge köprüsünün önünden. Tamam mı? Bir şeyler gösterebiliyorsam, bir şeyler sizlere, yani Londra'dan beğeniyorsanız, beğenmiyorsanız lütfen bana comment yazın. Ne arzu edersiniz, neyi çekmem istersiniz Londra'dan? Lütfen abone olun. Rica ediyorum. London Bridge'den selamlar, saygılar, sevgiler efendim. Evet, köprü çok muhteşem. Arkadaşlarım. Görüyorsunuz, azıcık yaklaştırayım böyle, tavanına bakın. Evet. Şimdi şöyle şuradan devam edeceğiz arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi köprü korkunç korkunç. Zamanında bu köprüyü satmışlar. Ama bunu satıyoruz diye öbür köprüyü satmışlar. Bu ellerinde hala. Evet, köprünün çok yakınındayız. Şimdi buradan yukarı çıkacağız efendim. Şöyle bir de döneyim arka tarafa. Şu aynalı binaları görün efendim. Evet, köprünün hemen girişine böyle dondurma satıyorlar. Bu havada arzu eden alıyor, yiyor efendim.
Evet. Hemen köprünün çıkışı. Gördüğünüz gibi kemerleri. Şöyle biraz uzaklaştırayım size. Kemerleri görüyorsunuz. Kemerler o. Hemen şuradan yukarı çıkılıyor efendim. Evet, köprünün üstüne çıkmış bulunduk efendim. Köprüyü görüyorsunuz değil mi? Korkunç korkunç. Buradan şöyle geçiyorum. Bir de güzel bir şeker kız geliyor. Bakın ona da bakın efendim. Çok şeker. Evet, şu anda köprünün üzerindeyiz. Burası da Tower Bridge. Tamam mı? Böyle ilerleyeceğiz. Köprü gerçekten muhteşem. Çok muhteşem. İki tane de orada kuş var görüyorsunuz. Köprü gerçekten muhteşem. Evet. Burası da Tower Bridge bildiğiniz gibi sayın watcherlarım. Lütfen abone olun. Londra'da çekilecek çok yer var. Çekeceğim böyle. Güzel videoların gelmesini arzu ediyorsanız tamam mı? Abone olun, destek olun lütfen. Like yapın, share yapın kafanıza göre efendim. Köprünün üstünde ilerliyoruz. This is London Bridge. Pardon, Tower Bridge efendim. Karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi efendim Tower Bridge'den görüntüler. Dediğim gökdelenler şu karşısı efendim.
Boyu çok uzun ya. Eğildi böyle. Evet efendim. Devam. Böyle işte açık otobüsleri de görün. Devam şimdi. Hemen şöyle geçiyoruz. Kedi çekiştiriyor. İnsanlar işte böyle aşağı bakıyor. Ne bileyim, keyfini çıkarıyor. Gelmişler ziyarete, işte Tower Bridge'in ziyaretine. Binayı görüyorsunuz değil mi efendim? Korkunç. Korkunç. Tower Bridge'in tam altındayız efendim. Evet. İlerliyoruz. Efendim, this is Tower Bridge. Korkunç bir bridge gerçekten. Çok hoşlanıyorum bu bridge'den. Bilmem siz de enjoy yapabiliyor musunuz çektiklerimden? Lütfen mesaj atın veyahut sesli bir mesaj bırakın. Beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Orada mısınız? Üye oldunuz mu, olmadınız mı? Yani pardon, üye değil, abone. Evet, şimdi buradan böyle devam ediyoruz efendim. Evet, Tower Bridge'in etrafı kara bulut da üzerine çökmüş. Çöksün. Biz de çekiyoruz böyle.
İnsanlar vizit yapmaya gelmiş, çekiyorlar. Onlar da kameraya çekiyorlar. Bu arada Tower Bridge'in üstüne çıkacak insanlar aranıyor tabii ki. İster istemez. Ondan sonra öyle çıkıyorlar. Üstlerini de kontrol edip geziyorlar falan. Tabii ben yukarıya çıkamayacağım. Tamam mı? Sorry. Daha devam ediyor Tower Bridge. Bu da son ayağı. Gördüğünüz gibi efendim. Evet. Efendim ayak burada. Görüyorsunuz. Korkunç. Gerçekten korkunç. Üstten bakalım ne yaklaşacak bize. Üf üf. Dizayna bakın efendim. Dizayna bakın. Dizayna bakın efendim. Evet. Evet. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunduk efendim. Tower Bridge'den sizlere selamlar, saygılar, sevgiler. Tamam mı? This is Tower Bridge. This is Gunni. Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü programımı umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Londra'dan selamlar, saygılar, sevgiler bütün dünyaya. Londra kazan, ben kepçe. İşte bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Dünyaya göstermeye çalışıyorum. Çok daha değişik konulara da gireceğiz. Sponsor arıyoruz. Bir sponsorumuz olsa uçarız. Londra'da çok korkunç filmler yaparız. İlgilenenler kontağa geçsin. Tower Bridge'den selamlar, saygılar bütün dünyaya.